1982 yıllarında ilk defa bilgisayar adını duymuştum. Ama ne olduğu hakkında pek fikrim yoktu. Haberlere çıkıyordu. Belki ekranlarda görmüş olabilirim. Tabii o zaman siyah beyaz televizyon vardı ve TRT 1'di yalnızca. Ama 1983 yılı olması gerekiyor. Bilim Teknik Dergisi'nin arka kapağında Sinclair bilgisayarın resmi vardı. Çok ilgincime gitmişti. Tuşlar vardı ve bunu televizyona bağlıyorduk. Bunun nasıl olabileceğini hayal ettim ve bu bilgisayarla tam olarak ne yapabileceğimi hayal ettim. O kadar tuşun yan yana gelmiş olması bana garip gelmişti, ilginç gelmişti. Mutlaka onun içini açıp bakmalıydım. Aşırı derecede beni cezbeden bir konuydu. Sonra 2 yıl sonra 1985 senesinde Bakırköy'de İstanbul Caddesi'nde, pardon İstanbul Caddesi değil, Sahil Yolu Caddesi'ne doğru inerken sonlara doğru bir sokağın içerisinde bir yer gördüm. Şöyle bir kafamı uzattım. İçeride 20'ye yakın genç vardı benim yaşlarımda. 1985 senesinde ben 15 yaşındaydım. 1970 doğumluyum. Baktım insanlar bilgisayar kullanıyorlar. Ekrandan bir şeylere bakıyorlar. İçeri girdim. Genelde hepsi oyun oynuyor. Bugünün internet kafelerini düşünün. Onun gibiydi. Üzerimde para da yoktu. Daha doğrusu para olsa da onu nasıl kullanacağım hakkında bir bilgim de yoktu. Böylelikle biraz takıldım. Biraz da dediysem ben yani belki 3 saate yakın orada insanları hep izledim. Baktım ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Ertesi gün yine oraya gittim. Yine öyle bakındım. Belki bu sefer 4-5 saat kadar orada durmuşumdur. Daha sonraki gün yine gittim. Daha sonraki gün yine gittim. Daha sonraki gün yine gittim. Bu sefer bir şeyler yapmak istedim. Ne istiyorsun dediler. Dedim bilmiyorum dedim, bir oyun oynayayım dedim. Basit bir oyun ama şimdi ilk oynadığım oyunu hatırlayamıyorum. Belki Digger adlı bir oyun olmuş olabilir. O nispeten daha kolay bir oyundu. Yer altında toprağı kazarak Boulderdash, pardon Digger değil, Boulderdash diye bir oyundu. Digger'a benzeyen bir oyun. Yerin altında toprağı kazıyarak gidiyorsunuz. Mücevherler var. Mücevherlerin altındaki toprağı aldığınız zaman yukarıdaki mücevherler yukarıdan aşağıya düşüyordu. Bazı mücevherleri aldığınız zaman puan kazanıyoruz. Bazı mücevherleri, daha doğrusu mücevher demeyelim, o mücevherlerin arasındaki taşlar kafanıza düştüğünde de ölüyordunuz. Böyle bir oyundu. Git gel git gel, orada biraz daha gözüm aşina oldu Commodore 64'lere. Daha sonra benim evde bir defterim vardı. Orada Program, yani yazdığım programları oraya not ediyordum ama herhangi bir bilgisayar olmadan yazmış olduğum programlardı bunlar. Tabii ben o dönemlerde şunu sanıyordum. Yani hangi bilgisayar olursa olsun bu yazmış olduğum program her yerde çalışır sanıyordum ama tabii bu böyle değilmiş. İlerleyen zamanlarda bunu öğrenecektim. Commodore 64'ü açtım. Çok basit bir çarpım tablosu vardı. Yani olabilecek en uzun şekilde yapılmış bir çarpım tablosuydu. Çünkü ben programlamayı herhangi bir bilgisayar olmadan almış olduğum kitaplardan öğrenmeye çalıştım. Ha, demek ki bu komut bu işe yarıyormuş. O zaman bu komutu kullanabilirim. Sanıyorum ki bu komut Commodore 64'te de çalışacak. Hayır, öyle bir şey olmadı. Commodore 64'te bazı komutlar çalışmadı. %85'i çalışıyordu. O zaman Basic dili popülerdi. Özellikle ilk defa başlayacak kişiler için Basic çok popüler bir dildi. Daha sonraki yıllarda Pascal diline geçecektim ama ona daha vardı. Belki bir 6 yıl sonra falan geçecektim. Sonradan bazı bilgisayar dergilerinde örnek kodlar oluyordu. O örnek kodları ben Commodore 64'te yazıyordum. Bazen yanlış yapıyordum. Tekrardan bir daha baştan yapıyordum. Böyle böyle 5 saat, 6 saat, 7 saat gibi o Commodore 64 internet kafesi diyelim. Tabii o zaman daha internet kavramı diye bir şey yok. Modemle bile bir yere bağlanamıyoruz. Zaman geçirdim. Orada çalışan, oranın sahibi 5 ortaklardı. Bir hanım vardı. Semra Hanım'dı galiba. Selam olsun buradan da kendisine. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? İşte anlat, meraklıyım dedim abla dedim. Şöyle dedim, böyle dedim. Dedi burada çalışır mısın dedim. Tamam çalışırım dedim. Ve burada, yani orada Bakırköy'deki OSAM bilgisayardı. OSAM bilgisayar. Osman, Semra, diğer isimler de aklıma da gelmedi. Ahmet, Mehmet'tir belki de muhtemelen. Orada çalıştım. Gelenlere işte oyun açıyordum. O oyun oynuyorlardı. İnsanlar hani saat kaçta geldiler, kaçta gittiler, kaç saat bilgisayarı kullandılar. Bu tür işler yapıyordum. Belki ufak tefek temizlik vesaire vesaire bir takım işleri de yapıyordum. Tabii ben orada çalışmak derken kesinlikle parayı düşünmüyordum. Parayla ilgili bir sıkıntım yoktu. Benim 5 kuruş param olmasa bile o dönem Şirinevler'de oturuyordum. Şirinevler'den yürüyerek Bakırköy'e geliyordum. Gece saat 11-12'ye kadar orada çalışıyordum. Sonra da evime gidiyordum. Minibüse atlıyordum, gidiyordum. Bazen sırf zevk olsun diye Bakırköy'den yürüyerek Şirinevler'e de gitmişliğim vardır. Yürümeyi de severim.
O San bilgisayarda bana bayağı bir faydası oldu. Çünkü müşteri olmadığı zaman elimin altında 10 tane, 15 tane, 20 tane bilgisayar vardı. Onları kullanıyordum. Orada bir de aynı zamanda da biz Commodore 64 oyunlarını kopyalayıp çoğaltıyorduk. O dönemler hani kopya oyun mantığı öyle işliyordu. Bir tane orijinal kaseti koyuyorduk. Daha sonra onun çıkışına bağlı 5 tane veya 10 tane kayıt cihazını bağlayıp hepsini aynı anda record düğmesine bastığımız zaman ana kaynaktan play yaptığımızda hepsi kayıt olarak alıyordu. Çok ilginçti gerçekten de. Ben size bu hikayenin devamında anlatacağım. Şu anda çok spontane oldu. Daha sonra biraz daha derli toplu bir şekilde anlatmaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Kendinize çok iyi bakın. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.